İyi akşamlar.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş geldiniz. Benim.
Nasılsın Eylül?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olasın. Ben de mektup hatırladın mı?
Evet.
Mektubunda yazdıkların hepsi geldi. Şu tabletin,
Ay çok teşekkür ederim.
bu kitap setin,
Çok teşekkür ederim Sayın Valim.
şu özel kıyafetin,
Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
bir de ismim yazılı altın kolye diye değil mi?
Ay çok teşekkür ederim. Ne zaman?
Evet. Eylül. Nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor çok şükür.
Evet.
Sizin nasıl gidiyor?
Bizler deyiz. 6 ay oldu Tunceli'den Ordu'ya geleli.
Hı.
Memnunuz, alıştık, sevdik. 2112 evladımıza ulaştık.
Maşallah.
Tabii 19 ilçemizde. Fırsat buldukça gidiyoruz bizler, kaymakam arkadaşlarımız, daire müdürlerimiz. Gidiyoruz o evlatlarımıza selam veriyoruz. Hal hatırı soruyoruz. Olay bu yani.
Seni çok seviyorum Sayın Valim.
Biz de sizi çok seviyoruz. Bu mektup bende hatıra kalacak.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Eylül'ün eğitim hayatı boyunca da bize ne gerekiyorsa bilgimiz olsun. Bu benim şahsi telefonum, değişmez, tamam mı? Herhangi bir şey olduğu takdirde kapımız her daim açık. Mektubunu aldım.
Siz ayakta kaldınız.
Okudum. Bu senin. Bu da senin. Tamam. Oh. Şöyle yapalım, şöyle sarılmış olalım. Tamam mı?
Sen de böyle yap.
Hadi bakalım.
Böyle yap.
Hadi. Hadi, hadi. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Yağmur'un mektubunu aldım. Üç kardeşsiniz.
Hı hı.
İstekler yerine geldi. Yüzbaşı olmuşsun. Çok güzel. Çok güzel bak. Oo, komando. Maşallah. Dersler nasıl gidiyor bu süreçte?
İyi. İyi gidiyor.
İyi. Hedef ne kızım?
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Evet. Sen ne olmak istiyorsun?
İleride büyüyünce
Doktor.
doktor olacaksın. Sen kızım?
Beyin cerrahı olmak istiyorum.
Beyin cerrahı, maşallah çok güzel. Eğitim hayatınız boyunca bizdesiniz, tamam mı? Ne gerekiyorsa yapacağız biz size. Hadi. Hadi selam. Hadi bakalım. Çisem Gül.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim.
İyi misin?
Evet.
Bu senin.
Teşekkür ederim.
Bu da senin.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bulduk. Yeter ki iste yerine gelsin.
Teşekkür ederim gerçekten. Çok mutlu oldum gerçekten.
Eğitim hayatın boyunca bizdesin artık. Anlaştık mı?
Teşekkür ederim. Anlaştık.
Çisem Gül, ismi ne olsun kızım?
Şahane olsun o zaman.
Tamam. Şahane. Güzel ismi Şahane bence.
Evet, çok güzel.
Evet.
Maşallah, nazar değmesin. Çok tatlı ya. Ben de çok sevdim.
Çok teşekkür ederim.
Demek ki tabletiniz, kitabınız, pateniniz, bunları da armağan. Evlatlarımıza mektup yazmıştık. Mektupta Armina işte birkaç şey söylemişti. Onları getirip.
Olsun, sağ olun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Evet, ileride büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Hakim ya da başsavcı.
Çok güzel. Sen kızım?
Doktor ya da öğretmen.
Çok güzel. Ortaokul, lise, üniversite, üniversite hayatı bitinceye kadar yanındayız. Tamam mı? Tamam mı?
Kızlarım okuyacak, kızlarım okuyacak.
Maşallah çok tatlı. Güle güle kullanın.
Teşekkürler.
Bu da senin. Nasılsınız çocuklar?
İyiyiz.
Ne tatlısınız maşallah siz. Hadi gelin bakalım.
Gelin buyurun.
Al bakalım.
Bunları bırakmak istemiyorlar.
Çok gel. Gel gel.
Bayrağı kim yaptı?
Abla.
Çok güzel yapmışsın.
Bu doğmayın.
Evet. Telafi ettik.
Kızım. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Al bebeğim.
Sen nasılsın?
İyiyim.
Çok teşekkür ediyorum. Ne olmak istiyorsun ileride?
Ben büyüyünce ana sınıf öğretmeni ya da normal öğretmen.
Çok güzel. Sen ne olmak istiyorsun?
Ben de polis.
Polis olmak istiyorum.
Çok güzel. <laughs> Maşallah. Sahilde hem bir nefes alırsınız, tamam mı? Anlaştık mı?
Zaten hiç çıkamıyorum dışarı.
Tamam. Size özel.
Yeah.
Anlaştık mı?
Teşekkürler.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi Allah'a ısmarladık.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Ama böyle böyle.
Hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Çok sağ olun.
Size çok teşekkür ederim. Gerçekten Allah ne muradınız varsa versin.
Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sayın Valim. Allah ömrünüzü uzun etsin. Allah ne muradınız varsa versin.
Yetim ve öksüz evlatlarımız bizler için çok çok önemli. Ordu'da 6 ay önce göreve başladığımızda 19 ilçemizde yetim ve öksüz evlatlarımıza ulaşmaya çalıştık. Ve bu kapsamda öğrendik ki 19 ilçemizde 2112 yetim ve öksüz evladımız var. Daha önceki görev yerlerimizde olduğu gibi bu evlatlarımıza birer mektup yazdık. Ve mektubun sonunda annen ya da baban hayatta olsaydı özlemini çektiğin, onlardan isteyeceğin şey ne olur diye sorduk. Ve mektuplar gelmeye başladı. Gecenin geç saatlerine kadar tek tek okuduk. Ve kimi çocuğumuz laptop, kimisi tablet, kimisi terrier cinsi beyaz yavru köpek, gitar, genç odası, oturma odası, vali amca tablet, kitap istiyorum ama anneme de çamaşır makinesi alırsanız çok mutlu oluruz diyen çocuklarımız vardı. Yine Kapadokya'yı, Anıtkabir'i, Galata Kulesi'ni, Çanakkale Şehitliği'ni görmek isteyen evlatlarımız vardı. Gitar isteyen, hamster isteyen, Spor malzemesi isteyen evlatlarımız vardı. Bunları tek tek hayırsever iş insanlarımızla, ordumuzun değerleriyle, dostlarımızla hazırladık. 19 ilçemizin kaymakam arkadaşlarımızla birlikte, görevli arkadaşlarımızla birlikte akşamları o evlatlarımızın evlerine giderek onları da rencide etmeyecek şekilde isteklerini yerine getirdik. Tabii bu istekleri yerine getirirken aynı vakitte oturdukları eve bakmış olduk. Soğuk mu? Ders çalışma ortamı var mı? Ve bu çocuklarımızın eğitim hayatları boyunca onların yanlarında olacağız Allah nasip ederse ki daha önceki görev yerlerimizde de bu projeyi yapmıştık. Çünkü bizler için çok çok önemli. Yetim öksüzlerimiz önemli. Şehit ailelerimiz önemli. Engel olan vatandaşlarımız önemli. Yılın belirli gün ve haftalarında değil, biz devletimizin şefkatini fırsat buldukça yılın her günü onlara göstermemiz lazım. Biz bu vesileyle bize de destek veren hayırsever dostlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Yeter ki o çocuklarımız mutlu olsunlar. Tabii pandemi süreci de gözeterek evlere maskeyle, mesafeyi koruyarak ve temizlik kurallarına uyarak bu şekilde gidip onların gönüllerini almaya çalışıyoruz. Ama Rabbim kabul etsin, yetimlerimizin bir şekilde başını okşamış oluyoruz. Onların gönlünü almış oluyoruz. Onların duası yeter.